Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Yeni özel tür kılıçlar aldım. Ee, three color ee, normal diyemedim, devamını getiremedim. Three color ay kılıç, three color albino falan diyeceğim de değil. Sadece three color kılıçlar. Ee, düz kuyruk, yani normal klasik kılıç kuyrukları var. Ay kuyruk falan değil, albino değil, siyah gözlü. Ama e, balıklar bayağı bir zor bir yoldan geldi ve e, açıkçası durumda da pek iç açıcısı değil. E, bakalım kimler sağ kalacak, kimler ölecek, onları e, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdilik e, durumları pek iç açıcı görülmüyor. Çünkü bunlar İzmit'ten e, Burdur'a geldi. Burdur'dan Fethiye'ye geldi. Fethiye'den Muğla'ya geldi. O yüzden bayağı uzun bir süreçten geçtiler ve yıpranmışlar haliyle. Bakalım on tane aldım. Bir dişi bir erkek kalsa bile e, onlardan devam ederiz. Bu, bu Tricolor'ın e, böylesi de var yani, hani kuyruk siyah e, ve gövdede koyular gibi kırmızılar, beyazlıklar var. Ama asıl ben e, eskiden Engin abilerde vardı zamanında, hatta ilk e, hobihanemizin özel tür balıklarından da kıymetini bilemedim ben onların. O Tricolor'ları daha çok seviyorum. Yani vücudun üzerinde siyah noktacıklar olan şekilde olanlar daha iyi. Şu gidici zaten giderek gidecek. Ama şimdilik bunları bulduk. Bunları ekledik. Dediğim gibi bunların kaçı kalacak, kaçı yaşayacak bilmiyorum. Onu yaşayıp göreceğiz. Bu arada başka bir sevindirici haber var. Bir önceki sefer aldığım özel türlerden şu albino kırmızı yelken kuyruklar doğurdu. Bir, bir iki tane yavru gördüm. Şimdi size gösterebilecek miyim? Şurada bir tane yavru var. Bunlardan da ilk kez yavru aldım. Bayağıdır merakla bekliyordum. Bir tanesi bu. Bir tane daha görmüştüm de. Şu anda görebilecek miyim bilmiyorum. Yani şu diğerleri lepses yavruları da onlarla karıştırmayın. Bunlar zaten bariz kıpkırmızı doğmuşlar. Şuradan tekrar göstermeye çalışayım. Yani iki tane gördüm. Şanslı belki üç dört tane vardır. Bu da güzel, kılıçlarla ilgili güzel bir haber. Bakalım bunlardan da yani bir iki üç tanesi ölürse gene amenna da inşallah hepsi gitmez. Şimdi geçici sürelik bunlar Japonların yanında duracaklar. Çünkü e, kılıçsız akvaryum yok denecek kadar neredeyse az. E, kırmamak için de karıştırmamak için de başka yere koymayacağım. Şu anda Japonların yeri boş. Bir süre orada takılacaklar. Bir suları ısınsın bakalım. E, sonra Balıkları saldıktan sonra videoya devam ederiz. Oldu mu hepsi birden güzel oluyor. Olmadı mı hepsi birden kötü oluyor. Three color, color, three color. Ee, tül kuyruklar da doğurmuş. Bakın yavruların da hepsi three color zaten. Kuyruk uçları siyah siyah belli. Maşallah kılıçlar oldu mu güzel oldu gerçekten. Yeni kılıçlarımız bereketli geldi. Bunların da zaten büyük ihtimalle doğum zamanı geldiği için hepsi birden patır patır doğurmaya başladılar. Three color, ay kuyruk yok, bunlar tül kuyruk. Kılıçlarımızın da bayağı bol miktarda yavrusunu almaya başladık. Şurada özellikle hepsi bayağı toplanmış. Evet, buna gerçekten çok sevindim yani. Demek ki artık yavaş yavaş hepsi doğurmaya başlayacak. Vallahi süper oldu. Gerçekten tam dediğim şey oluyor. Hepsi ayrı ayrı doğurmaya başlamışlar. Ee, sanırım bunlar bana gelmeden önce bir ay önce doğurmuşlar. Ee, boş kılıçlar bana geldi. Evet, haliyle bir ay sonra ben de tekrardan doğurmaya başladılar. Buradaki gene three color tül kuyruklar doğurmuş. Bir tane yavru görüyorum şu anda. Hatta iki tane oldular. Vardır ya burada da bayağı. Süper süper. İşte bu insanı keyfini yerine getiriyor. Hadi bakalım hayırlısı. Kılıçlar da tam takır başladılar. Ee, three color ay kılıçlardan şey three color türlerden yavru aldık. Bu albino türlerden de yavru aldık. Nerede? Şurada bakın kıpkırmızı. Hemen kendi türlerine göre zaten renk e, şeyleri de belli oluyor. Bakın arkada da bir tane var. Ee, sadece şimdilik şu koyulardan daha yavru almadım. Ama onlardan da hamile dişler var. Bakalım inşallah birkaç gün içinde bunlardan da yavru görürüz akvaryumlarında. Şöyle başlamışken kılıçlarımızın da bir son durumunu gösterelim. Neler oldu, neler bitti kılıçlarımızda. Bayağı güzel gelişmeler var zaten kılıçlarda hep. Bu vahşi form, wagtail e, kılıçlar gördüğünüz gibi bayağı cinsiyetleri belli olmaya başladı. Kuyrukları çıkmaya başladı. Çok hoş oldular gerçekten. Özellikle biliyorsunuz vahşi formlardan çıkanları hep buraya toparladım. Bir akvaryumda oldular. Güzel güzel boylanıyorlar, gelişiyorlar.
Onun dışında bu sette kılıcımız yok. Bu three color düzler. İki tanesini kaybettik. Ama sekizi şu anda sıkıntısız yaşıyorlar. Büyük ihtimalle bunlara bir şey olmaz. Bunları büyütürüz. E, dediğim gibi ben bunların düzlerini e, o tüllerin içine atmayı planlarken zaten tüller doğurdu. Otomatikman benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Bunları hiç karıştırmayacağım şimdi artık. Planımı değiştirdim. Çünkü o yavrulardan düz çıkanlar da olacak illaki. E, ve e, tül kanı taşıdıkları için onları birbirleriyle çiftleştireceğim. Bu düzleri hiçbiriyle karıştırmayacağım. Bunlar kendi aralarında sekiz tanesini üretmeye devam ederiz düz olarak. Albino koi ay kılıçlar. Bunlar çok güzel e, gelişiyor. Cinsiyetleri falan belli olmaya başladı artık. E, biraz daha sonra bunları artık bir üretim kafesine almaya başlarız. Gerçekten izlemesi çok keyifli bir tür bu da. E, en çok istediğim türlerden bir tanesi buydu. Bunu aldık. Şimdi bunun dışında o three color'ın e, siyah noktalı olanları ve bir de vücudu siyah, çevresi kırmızı olan bir tür var. Şu anda adını tam olarak bilmiyorum. Ondan istiyorum ama e, biraz bekleyeceğiz onlar için. E, burada karışık, genelde erkekleri topladığım akvaryum. Çoğunluk olarak e, diş erkekler var zaten, birkaç tane dişi var. Banana kılıçlarla normal klasik e, kırmızılar var. Ve aynı şekilde kırmızıların yavrularının olduğu bir akvaryum. Burası çok küçük yavruyken atmıştım biliyorsunuz, renklerine göre ayırıp. Bayağı büyüyen, gelişenler oldu. Onları şimdi göstereceğim. Başka bir ayrı akvaryuma aldım büyük olanları. Moscow Blue Lepisteslerin yanına koydum. Burada da e, cam göz ile e, platiği kırarak böyle kızıl kuyruk diye bizim tabir ettiğimiz bir tür e, yavruları var genelde. Onlar da güzel büyüyor. Şenol'da üretimden gelen balıklar. Albino beyaz kılıçlarımız. Bunlar çok yavaş büyüyor. E, bütün kılıç türlerine göre en yavaş büyüyen türler. Bakın yani şunlar, hatta bunların büyüklerini başka yere ayırdım. Yani bunlar daha sonra doğdu. Bunlar çok daha öncesinde doğdu. Dediğim gibi yavaş büyüyen bir tür. Olsun, sağlık olsun. Ee, dediğim gibi o kırmızıların büyüklerini buraya ayırdım sürekli. O akvaryum biraz artık dar gelmeye başladı. Ve burada da banana kılıçların yavruları var. Onlar da böyle gene kendimce gözümle ayırt edebildiğim kadar büyüklerini bir alta elektrik blue'ların yanına koydum. Bakın bayağı büyük büyük olanlar var. Daha geniş akvaryumda daha güzel boylansınlar diye. Şuraya atladım. Burada da genelde kırmızı ağırlıklı kılıçların yavruları var hep. Onlar da burada kocaman bir akvaryumda boylanmaya devam ediyorlar. Burada bir altta Vahşi formları normal o wagtail olanlar değil de diğerlerinin hepsini buraya toparladım. Burada da bu yavrular büyümeye devam ediyor. Vahşi kılıçlarımız. Renksizler ama gerçekten bir vahşi görüntüleri var yani. Bu gri renkleri vahşiliklerini gösteriyor. Şimdi burada enteresan güzel şeyler var. Böyle beyaz zeminli, hafif üzerinde kırmızılık olan kılıç yavrularını buraya toparladım. Böyle pembemsi bir renkleri var. Bir on on beş kadar var bunlardan. Gözüme çarptıkça onları buraya toparlıyorum. Bunlar da ayrı bir tür olaraktan elimde bulunacak, büyüteceğiz. Onları da böyle tür tür üretmeye çalışacağız. Bir yanda e, şu anda tam olarak belli olmayan Berlin kılıç mı yoksa platiler mi tam olarak bilemediğimiz bir tür. E, büyüyünce fark edeceğiz bunları, anlayacağız artık. Dört tane onlar burada büyüyor. Burada da kılıç değil ama plati. Onu şöyle bir göstereyim. E, şeyden geldi gene, Şenol'la üretimden geldi. Ve burada da iki tane koyu kılıcımız var, siyah gözlü. Onlar da şansımıza bir dişi bir erkek çıkarsa güzel olacaklar gerçekten. Bu koyuların albinosu var elimde ama e, siyahlar da bu şekilde. Zaten albino ile aslında onları her türlü siyah çıkarlar. Bir tane albino koyu erkek burada. Bu çok fazla dayak yiyordu. Onu buraya aldım. Diğer e, erkekler bunu çok rahatsız ediyordu. Bir de burada kırmızı tül var. Evet burada. Bu da dişisinden çok dayak yemişti. Onu da buraya aldım. Burada rahat rahat iki metrelik akvaryumda geziniyor. Buraya biraz öyle planladım. Ee, fazlalık erkek kılıçların hepsini bu meleklerin yanına atmayı planlıyorum. Hani böyle genelde dayak yiyenleri falan alacağım buraya. Rahat etsinler diye. Vahşi kılıçlar da var. Vahşi kılıçların dişlerinden atacağım biraz buraya. Zaten şu anda var. Bu bir tane kırmızı. Yani burası karışık kılıç e, akvaryum olacak. Bir tane bu dişi gibi görünüyor ama erkek alt e, üreme organı yavaş yavaş uzamaya başlamış. Yani burası karma bir kılıç akvaryumu olacak. Ama hepsi gene özel türlerin e, fazlalık erkekleri olacak. Vahşi dişileri buraya atacağım. Üretme planım yok ama çok değişik şeyler olabilir. E, denk gelirse birkaç hamile dişiyi alıp ayrı bir yerde doğurtabilirim. Burada vahşi kılıçların üretim kolonisi var. E, hatta bayağı büyüyen, şu bakın özellikle çok efsane bir balık olacak. Böyle yelken yüzgeç e, erkeğe dönüyor şu anda. Üst yüzgeci uzunca çok hoş bir balık olacak. E, burada bayağı büyüdüler. Bakın şu da gene büyüyen balık. Bunları biraz e, zaman ayırıp kafesin içine atmam gereken büyüyen yavrular var. Hiç ellemiyorum çünkü. Bir iki üç parti burada bayağı doğurdu. Hatta bakın kocaman bir erkek. Hızlı gelişen bir erkek bile burada. Dişlerimiz burada. Kafesin içindeler. Takılıyorlar.
Burada bir tane albino ee, kırmızı tül var. Bu işte erkeğin döven dişi. Onu burada tek başına bıraktık. Burada ee, vahşi kılıcın wagtail damızlıklarını kafesin içinde bıraktım. Yavrular da zaten birçoğu wagtail çıkıyor. Burası öyle bir kılıç üretim bölümü. Buradaki erkeğimizi biliyorsunuz zaten. Efsane erkek. Ay kuyruk, yelken yüzgeç, ribon kan. Bayağı efsanevi bir balık. Ee, bakalım artık dişler hala hamile. Yani normalde şu anda üçüncü doğumlarını falan yapıyorlar. Yapacaklar. Yani bakın iki defa doğum yaptılar burada. Kılıç diye yazmışım. İki kere doğumunu gördük. Artık üçüncüleri doğuracaklar. Zaten ilk çıkan yavrular falan burada genelde. Ee, bir tane normal klasik vahşi dişim var. Bir tane de siyah wagtail dişim var. Nereye gitmiş o dişi ya? Ha, şurada. Bir erkek iki dişi, böyle bayağı e, farklı bir deneme yaptığım bir akvaryum. E, artık bu üçüncü, dördüncü doğumlar bu erkeğin döllemesiyle çıkması gerekiyor. Ve dişler de hamile zaten. E, hani ribonkan erkek döller mi döllemez mi e, sorusunun cevabını bulacağız bu üçüncü, dördüncü hatta beşinci doğumları yaptıkları takdirde. Üst tarafta albino beyaz kılıçlarımızın e, bir erkek iki dişi damızlığımız ve gene iki tane yavrudan büyüyen e, balık bayağı boylandı. Onları kafesin içine aldım tekrardan. E, İnşallah onlar da dişi çıkarlar. E, bunların birkaç yavruları da var. Şöyle burada geziniyorlar. Çok az doğuruyor ama yani her doğumda iki üç tane yavru anca görebiliyorum. E, kafesten e, düşüyorlar da çok fazla yiyebileceklerini de tahmin etmiyorum ama bence genel anlamda az doğuruyorlar. Burada dediğim gibi albino koiler var. Bunların da içinde üç tane dişi var sadece. Genelde şey bir tanesi tam hamile değil, iki tanesi hamile. Ee, genelde erkek birçoğu balıkların. Onlar da buradan ayıklama yapıyorum. Mesela diğer dayak yiyen erkek buradan da. Hani öyle çok e, kuytuda köşede e, dayak yiyerek olan balık olursa onu hemen yakalayıp geniş akvaryuma alıyorum. Bunlar da daha doğum yapmadı. Merakla bekliyoruz. Hatta hamile dişinin bir tanesi şu. Bir tane daha dişi olacak ama. Ee, zaten bunları hep gösterdim. Bu doğum yaptı. Albino ay kuyruk. Tül kuyruk pardon. Bunlar gene three color'lar, doğum yapanlar.
Yine burası doğum yapan three color'lar. Ee, burası banana kılıçların damızlıkların olduğu yer. Bir erkek var, beş altı tane dişi var. Bol miktarda yavru var bu akvaryumda ama yavrular karışık karışık çıkıyor. Tabii kırmızılar da var. Aynı şekilde burası da kırmızıların damızlıkların olduğu yer. Ee, burada da bir erkek var, beş altı tane dişi var. Burada da yavrular karışık karışık çıkıyor hala. Artık dediğimiz gibi hep üçüncü dördüncü doğumlardan sonra en azından türleri gibi kırmızı kırmızı banana şeklinde çıkmalarını bekliyorum. Ee, burada da komple e, banana damızlıklar vardı ve özellikle kırmızı olan yavruların hepsini buradan ayıkladım. Sadece banana yavruları bıraktım burada. En azından buradan artık devamı e, banana olarak geleceği kesindir. Hiçbir şekilde kırmızı kan yok içlerinde. Ve son olarak bir çifte albino kırmızı yelken yüzgeçler burada. Bunlar da daha doğum yapmadı ama dediğim gibi birçok kılıç artık doğum yapmaya başladı. Hepsi arka arkaya patır patır doğurur diye tahmin ediyorum. Şöyle videonun başlangıcında olduğu gibi three color yeni yavrularımızla videoyu sonlandıralım. Onlar da dediğim gibi ikisini kaybettik. sekiz ama e, inşallah sağlıklı bir şekilde büyümeye devam edecek. Kılıçlarımızda son durum bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.